Evet abi, Kenshi'de en son nerede kalmıştık? En son Blend'in bir yolculuğu vardı ve orada maalesef kendisi birazcık yara almıştı. Şu anda sağ bacağının iyileşmesini bekliyoruz ki birazcık zaman alacak. Tabi yattığı için belki daha hızlı iyileşebilir. Bir de ona buradan bir hafif zırh çektireceğim, evet. Buradan çekemez büyük ihtimalle ama. Şurada şehir var ya, şu şehire gideriz. Oradan buna bir hafif zırh alırız. Şuraya girmeyeceğim çünkü buraya girersem buradan sonra şu taraftan gitmem lazım. Şuradan şöyle bir şekilde kaptırıp da bizim buraya döneceğiz. Ve o araştırmaları yapacağız. Ondan sonra da base'imizi atacağız. Base'imizi atacağımız yere de şurası olsun diye seçmiştik. Buraya atarız ya. Burada güzel sulak bir arazi vardı. Hatta Mays ne yapıyorsun şu anda? Açmışsın. Niye yemek yok mu? Bir sürü paramız var lan. Gel şu bara gir bakayım. Ticarete geldim de. Bundan bayağı bir yemek al. Orada evet, yanlışlıkla şu üst kata basmayı unuttuğum için bir laboratuvar gibi bir yere gitmiştik. Oranın üst katında çok değerli bir şey varmış. Onu kaçırmış olduk. Ama bir ara tekrar giderim oraya ya. Sonuçta çok hızlı biri varsa yanımda gagalları oraya çekerim. Robotları gagallarla dövüştürürüm. Sonra oraya çökebilirim. Şimdi Mays sen iyisin. Envanterinde senin de orta sınıf şeylerin var ya. Sana da orta sınıf değil de ama sen orta ol istiyorum ben. Senin atletizmin mevcut koşmazın 97. Biraz daha düşük. Ama şu merkeze kadar gidersin, bir şey olmaz. Orada çünkü tarım yapan birisi vardı. Onu ben bir alayım. Base kurduğumuzda lazım olacak bize. Tam şurada duruyordu. Hala burada duruyorsa cidden yazık diyecektim ki burada mı? Burada olabilir. Şu Molly miydi? İçki üreticisine bakıyorsun falan dedi. Sen bize lazım mısın? Tam bilemedim hocam ya. Bana şu lazım olabilir. Becerin var mı kardeşim? 6000 ket istiyorsun. Pirinç otu bitkisini mutlu etmeyi bilirim. Tabi çiftçi arıyorsan dedi. Kiralandın kardeşim. Sen bizim çiftçimizsin. Hadi çalışmaya başlayalım dedi. Şununla bir konuş ya. Bu acaba görmediğim bir şey satıyor mu bize? Yok, bunda değerli bir şey yok abi. Şimdi dönebilirsin. Dönebilirsiniz ikiniz eve. Bak karşıdan bir tüccar geliyor. Bunun neyi varmış bir görelim. Yani bu aslında şey ya bunlar. Bazen dövüşüyorlar başkalarıyla. Ölüyorlar ya. Onların üzerinden düşen itemler var onlarda. 2-3 kere yakalamıştık, öyle güzel karlı iş olmuştu bizim için diyecektim. Orada hemen bir fight gördü gözlerim. Aç haydut 100 gardiyanı ile kapışıyor. Arkada birisi daha vardı ama. Bak şurada bir aç haydut lideri var. Buradan pasife aldığımız zaman işlerini yapmıyorlarmış abi. Ben ona bastım, ben bilmiyordum öyle bir özellik olduğunu. O yüzden normalde ona bassam aslında iyi olabilir. Ona basınca çünkü mesela bazen burada dursunlar, beklesinler, bir şey götürüp bırakmasınlar istiyorum ya. Onun için buna basmak gerekiyormuş. Hatta buna basınca bir düşman size saldırınca otomatik saldırıyor ya. Bir yerden bir yere giderken görmediğim bir alanda sıkıntı çıkartabiliyor. Onu da engelliyormuş. Bizim herkes burada duruyor yalnız böyle var ya. Sabırla bekliyorlar base kurmak için. Maz şu tarafta kitap varsa bir kitap al da bari. Ruka'ya birkaç araştırma daha yaptıralım. Blend'in çünkü buraya gelmesine biraz daha var. Hocam sen bana ver ya kitap. Çok para gidiyor ama olsun. Lazım. Ruka da normalde shek olduğu için aslında buna kastırmamamız lazım ama. Zamanında kastı ne kadara kadar geldi araştırma?
Bilim diye mi geçiyordu? Evet, 32 olmuş. Şimdi hocam sen de deri üretim, meri üretim ben istememek. Ben senden istiyorum ki kundaklı yay okları. Mesela bunu ben üretebileyim ki kendi base'imdeki taretlere sanırım ok koymam gerekecektir diye düşünüyorum mantıken. Monte edilmiş kundaklı yaylar, duvarlarımızı savunmamızı sağlayan şeylerden şu anda daha araştırılması devam ediyormuş. Elektriğe geldiğimiz zaman mesela batarya gerekecek bize ki araştırma masası seviye 3 lazım diyor. Ki bu seviye 2 mi lan bu? Seviye 3 değil miymiş bu? Aynen. Hocam araştırma masası seviye 3'ün boyutu neydi acaba? <laughs> Şurada o kadar gereksiz. Şu mesela araştırma masası seviye 1 hocam. Şunu bir yık ya. Gözünü seveyim. Araştırma masası seviye 3. Lan bu seviye 3 değil mi? Bu 2 mi ya? Nasıl 2 lan bu? 2'ye bakayım abi. Ha, tipleri aynıymış, tamam pardon. Ya şunu yıkıp bunu atmak lazım o zaman. Doğru muyum? Şu tezgah falan şunu falan yıkabiliyorsunuz mu ya? Şunu sök abi. Ruka sen sökme. Sen şunu kullan. Mais sen sök bunu. Bir inşaatçımız da yok ki. Blend'e ne olmuş? Blend'in yanı bir bakalım sağlık durumuna. Güzel, bacağı toparlamış bayağı. Onu kurtaran arkadaşınsa açlığı var. Sana yemek alır. Sana ben dürüm almıştım ama yemedim onu. Güzel, bunu söktüler. Şunu da bir söküversene ya. Hocam sen orada oturuyorsun. Senin envantere bakayım mı? Senin daha dürüm duruyor yani. O dürümünü ye. Tamam mı? Şuraya gel. Ya sana atletizm kastıramadan gitmek zorunda kalacağız. Artık bir şekilde kendimizi kollaya kollaya gideceğiz. Sen burada şöyle deli gibi kas. O sırada var ya, önümüzden geçen bir haydut maydut bir şey sana saldırabilir ama burada çok haydut görmedim ben. Düldül açmış. Düldül'ü bir gün açlıktan kaybedeceğiz ama hangi gün o acaba? Ay yanlışlıkla şeyi söktüm ya. Abi yanlışlıkla onu söktüm. Oradaki malzemeler nereye gitti, yemekler? Oğlum onun içindeki <laughs> yemekler nereye gitti? Yok mu oldu? Ulan envanter diyecektim, yanlışlıkla söktüm. Bu nereye gitti onun içindekiler? Tamam bu yapıldı şimdi ama bizimkilerden birinin üzerine mi geçti acaba yemekler diyeceğim. Öyle bir şey yok. Gitmiş abi yemekler, GG olmuş. Şuradaki depoya bak bakayım. <laughs> Yok burada da yok. Gel tamam yenisini alalım ya. Hocam sen de 179 tane yemek var ya, tamamını ver bana. Lazım. Düldül'ün üzerine de bırakayım. Düldül sen de çok yiyorsun. Bu kadar çok yemeyeceksin artık. Azıcık az ye ya. Sana 20 tane bıraktım. Kalanını da yemek deposuna bırak. Orada bak kuru et yediniz falan diye çıktı abi. Orada bir yerden siz yemeği buldunuz ama nereden buldunuz? Yere mi düştü acaba? Mais, Hande, Ruka, Devrane. Ruka değil pardon. Devrane ve Bip. Gelin şuradan madene devam edin. O kadar para harcadık, paramız 8000'e düştü yani. Bu ikisi ne yapmış burada? 89 tane bakır kasmışlar ama yetmez. Blend'in durumu iyi abi, güzel. Blend zaten ayaklanmış. Blend'cim bizim elemanla beraber sen şimdi gideceğin. Önce bir alt kata gel bakalım. Şuradan bir yemek alın. Senin envanterde yemek var zaten. Öbür adam niye buradan yemiyor peki? Güzel şeyler de var üzerinde. Şuraya gel. İkiniz beraber bir şu şehre bir gidin. Burada gece olduğu için sabaha kadar bir bekleyelim. Burada zırhçı falan yok herhalde. Yakında bir şehir daha var. O şehir daha büyük gibi buna göre. Ona da gideriz ama ya. Zaten yol üstü sayılır. Şuraya gideceğim. Şuradan şuraya geçerim.
Buradaki mekanik marketi merak ettim bak. Acaba içine yeni araştırma kitapları geldi mi? Gel gel bakabilirsin diyor. Göster mallarını. Abi 3 tane daha bunun antik kitap gelmiş. Bu antik kitap buraya durmadan geliyor herhalde. Belli ki yani. Hadi bir tane daha ver bana. 4 tane mi istiyordu abi o bir tane şey için ya? Çok istiyor galiba. Bundaki diğer ikisini de alabilirim şimdi. Buraya kadar dönmek zorunda kalmayayım ya. Mays. Sen değil de dayıyla Düldül. Şuraya gelsinler şunları bir satsınlar. Bakırları. Bu arada eğer ki videoyu beğenirsek sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. İçinde 100 tane var abi. 100. Çok para harcıyoruz ya bakırdan geliyor diye. Ki base atmadan önce de hani elimde bir tutacağım bir 80-90 bin. Çünkü base'ime full koruma bırakacağım. Paralı askerlerden 2-3 farklı paralı asker grubu bile alınır yani. Dayı sen nereye gidiyorsun? Senin de üzerinde var malzeme. Senin üzerindeki malzeme duracak. Düldül sat bakalım şunları şöyle. Tertemiz abi. Tertemiz 30k parayı kastık. Şimdi hemen Bülent'cim. Şu mekanik marketten antik bilim kitaplarını al. Şimdi ikiniz bir de şu şehre gidin. O sırada hem diğer eleman da birazcık şey kasmış olur. Ha burada okçu vardı değil mi? Bak burada okçu dükkanı var. Bu diğer eleman okçuydu abi. O yüzden buraya gelin buna bir ok şeyler alalım ya. Yanında taşısın belki hani bir anda lazım olur uzaktan sıkar. Konuş bakalım. Sana şöyle yüksek yay sınıfından bir şey alayım bak. 11K diyor bak bunun değerine. Uzman denen bir şey var 22K'ymış. Bu ne uzmanıymış lan? Kartalın çaprazı. Yüksekleri 11K. Bunun uzmanı da o zaman. Aa bak bunun da uzmanı var. Bu da 16K. Bunu al bakalım sen 16K'ya. Bir de düz ok al. Tamam yeterli. Şimdi şuraya bir gidin bakalım. <laughs> Dünyanın en yavaş yüzen insanları ya. Şuradaki mekanik markete de girelim diyeceğim. Bak yine para kalmadı ya. Para iyice hızla tükenen bir şeye dönüştü abi bizim için. Burada yokmuş ama. Hayır buralarda da zırhçı yok ha. Yani öyle bir enteresan bir şey var. Zırh satan yok yani. Hocam buradan çıkın. Şuraya bir gidin bakayım ya. Sizin bir eve dönmeniz lazım. Bak burada bir grup var ki buraya kamp kurmuşlar. Paralı askerler. Ha bunlar paralı asker ha. Bunlar saldırmıyordur o zaman bana. Yine de şu taraftan dolaşayım ben. Paralı askerlerin köyü olduğunu bilmiyordum ha. Böyle kamp kurduklarını yani. Bak bir yer keşfedildi. Bu keşfettiğim yerlerde sıkıntılar çıkıyor ama kütüphane varmış burada. Kapısı kilitli diyor. Halka açıkmış ama. Peki Bülent, bu kütüphanenin kilidini açabilir misin? Yeterince usta değilim. Allah Allah. Kilit açması çok iyi olan birini bulacağız yani. Neyse şuraya doğru bir gidin. Hayır bakalım burada gagalı magalı var mı? Ama bu topraklar böyle bir coğrafi olarak bana şey gibi geldi yani. Zararsız yerlermiş gibi geldi. Köprü falan yapmışlar abi. Hizmet var burada belli. İşte Blend'i salsam çok hızlı gider de hocam şu ne şurada? Bir taş mı böyle? Bir dağ mı? Hop bak burada örümcekler varmış. Evet. Bir de şu tarafa çok girmeden hani gidin istiyorum. Oraya girmeyin hocam ya. Orada harbi sıkıntı var yani. Her yerden de burada örümcek geçiyormuş ya. Oo karşıdan örümcekler geliyor 3 tane ama görüş mesafeleri çok düşük herhalde. Gizlene gizlene bir şekilde atlattık, yolumuza devam edelim biz. Önümüz dağ yalnız mesela, bu dağı değil de direkt şu tarafa doğru yürüyün desem aradan geçersiniz, tamam. Yukarıdan örümcek geliyor yalnız. Bir salalım onlar gitsin mi? Öbür tarafa gidiyorlarmış. Tamam. Buradan görebilirler belki diye gizlenin bakalım. Şuradan mesela bir tane garru geçiyor.
Arkasından da iki garru geliyor. <laughs> Burası inanılmaz daha güvenli bir rotaymış abi yani. Öbüründe kendi kendime aksiyona girmişim. Ama keşfettik. Onlar da fena olmadı yani. Spider mı Spider yerinden sen artık buradan sonra kaptırırsınız gidersiniz diye düşünüyorum ya. Yolda senin de atletiklik gelişmiş. 30'a kadar gelmiş. Ya işte böyle birisiyle bir yerlere gitmek güzel de dönerken onunla aynı seviyede olmayan birini yanına aldığın zaman o birazcık sıkıntı çıkarabiliyor. Bu arada bizimkiler ne olmuş abi? Bizimkiler deli bir açlığa girmişler. Ölmeden yakalarım ben sizi. Orada gördüm bizimkilerde bir yazı çıktı abi. Bilmem ne yedi falan filan bir şey yazıyordu. Bak bak bak, ikisi nasıl koşa koşa gidiyorlar. Deli gibi yalnız, harbi çok hızlı koşuyorlar ha. Şöyle açıdan izlemek daha güzelmiş. Mesela bak bu aralarda hiç örümcek görmedim ya hocam. Mesela burası, yani buraya mesela kurulmak istesem. Mesela Blend. Maden ara dersem eğer sana. Su yok. Verim kötü. Taş kötü. Yani buralar susuz olduğu için bir sıkıntı olan bir yer galiba değil mi? Şunların köyüne uğramayın da şu taraftan ilerleyin. Buradan kim geliyor abi? Shek gözcü geliyor. Oğlum burada inanılmaz sayıda bir Shek gözcü geliyor buraya. Niye hocam, şuraya mı saldıracaksınız yoksa? Bayağı ordu toplamışlar. Shek savaşçılar falan. Öyle bir şey yaşanacaksa şimdi Allah muazzam olur. Shek gözcüler 4 kişi gidiyorlar. Mesela buradaki bu diğerleri gelmiyor abi. Paçalı baltalar maltalar varmış. Shek gözcüler buraya girdiler. Hocam ooo kapışma çıkıyor. Oo. Hocam yardıma gitseniz adamlarınıza ya. Teslim ol kaçak falan dediler. Burada başında mesela ödül olan Shek savaşçı geziyor abi orada. 100 gardiyanları var burada. Ama burayı Şekler almış abi galiba. Normalde bu Berserker'in köyüydü burası. Köyüymüş yani ama hiç yoklar etrafta. Hep Şekler var. Girelim, şu bar varmış burada. Birazcık burada bir arbede yaşanmış gibi duruyor ama. Değil mi? İçeriği yalnız Shek krallığından korumalar falan almış. Senin neyin var hocam? Sende de çok bir şey yok. Sen şu yemeği ver şunun üzerine. Burada yine tabii ödül olan üzerinde ödül olanlar var. Etrafta gördüklerime tabii benim bir bakmam lazım. Yani üstünde ödül var mı falan filan diye. Ama güzel güzel. Biz buradan direkt bir evimize kaptıralım şöyle de. Çünkü ben buraya gelmiştim. Burada o hayalet vardı ya, hayaleti burada almıştım ben. Ödül vardı üzerinde 10.000. Demek ki ben o hayaleti ortadan kaldırınca bak burada bir anda deri örümcekleri geliyor. Benim peşime mi düşüyor bunlar? Ama bunlar yavaş baya. Yavaş da bilmiyorum, yavaş mısınız lan? Etrafta çok deri örümceği var ama. Demek ki ben onu ortadan kaldırınca oraya şekler çökmüş, bir de orayı onarmışlar abi. Onlar yıkık evlerde. Onarılmış orada bak, daha güzel bir mekan oluşturulmuş yani. Bunlar pek peşimden böyle durmadan koşmaya devam mı edeceksiniz hocam? Karşı tarafta mesela kim var burada? Ha, burada kampları vardı değil mi bunların? Toz haydutlarının. Onlara da yakalanmamak lazım. Biraz daha şu taraftan gitmek lazım. Sanki burada da toz haydutlarının kampı değil, başka birinin kampı vardı. Toynaksız Kora mı? Öyle bir şey vardı. Onu da ödül için avlamıştım ben. Alakasız yalnız böcekler peşime takıldı geliyorlar yani. Bir anda kapıda bekleyen şek Nöbetçiler şaşıracak yani bunların burada ne işi var diye. Hayır bir de arkadan bana şimdi bir şey saldırırsa bir de bu örümcekler gelecek yani. Bak bak burada beklemeyin sakın ha. Oyun şu anda map'i yüklemek için duruyor ya abi. O sırada benimkilerin kafası karışabilir. Hop kim var burada? Allah'tan var ya şey ekibi varmış. Şunlar varmış ya. Böcekler nerede peki? Böcekler beni salmış ha. Şuradan gidiyorlar aşağıya doğru. Lan ben burada size maden kastırıyordum. 100 tane buraya maden kasmışsınız. Bıraktınız mı 100 tane kasınca? Ha biri gelse alsa bunları ne olacak oğlum? Şuradan hemen düldülün envantere geçirelim şu yüzü. Bir de şuraya gidelim. Bizim Blend buraya geldi. Buraya geldim Blend. Hoş geldin. Bu araştırmalar da yapılmış. Gayet güzel. Şimdi bunun içinde bir takım kitaplar var. Blend şimdi sen gel. Burada kitapları da üzerine al. Araştırmaları da al. Şunları da al üzerine. Bunu alamıyorsun. Kendi üzerine aldın. Sonra bunu sök. Bunu sök, seviye 3'üne atalım. Burada da 73 tane kasılmış. Düldül. Buradaki 73'ü de üzerine al. Bayağı sağlam var şu anda burada. Biz de şu bakırları bir satalım. Toplam 44.000 oldu paramız bir anda. Güzel. Ya bunu sökeceğiz de buna yardıma gelemiyoruz mu abi? Mais'teydi. Kimin inşaatı daha iyiydi? Mühendisliği 7'ymiş bak. Mais'in 12'ymiş. Aynen en iyi Mais'in abi inşaatı. Ki buraya gel bakalım. Mais neredesin abi sen? Burada deliriyor burada. Deliriyor, çekilin köşeye diyor. Abi sen Hande Silver Shade'i yere bırak ya. <laughs> Niye aldın? Lan Mais şuraya gelsene mi? Allah'ım yarabbim. Tamam bunu daha hızlı söküyor ya. Blend'de 0 olunca inanılmaz zorlandı yalnız. Ki bu para bize yetmez yani biliyorsunuz değil mi Hande? Devrane, Beep, Silver. Gelip burada bir kasmanız lazım. Cidden var ya gün boyu uğraştı anca kesti ha. Şu demir plakaları falan üzerine al da. Hocam siz niye geldiniz lan? Sizi yanlışlıkla seçtim herhalde. Kusura bakmayın. Geri madene dönün. Bir anda çalışmayacağız zannettiler ama yok öyle bir şey, çalışacaksınız. Mais. Şimdi bize araştırma masası 3'ten. Şuraya sığıyor mu abi bu? Şöyle sığması lazım. Aynen. Şöyle bir at abi. Bu ne istiyormuş? 20 tane demir plaka istiyormuş. Onayla. Atıyorsun şu anda ama o kadar demir plakan yok tabii değil mi? 6 tane var. Üst katta olabilir demir plaka ya. Şuna bir baksana envanterine. 13 tane varmış. Olsun. Bakın yeni üyemiz de geldi. Yeni üyemize de bir tanışın. Okçu kendisi. Oku da var. İki okçumuz olmuş oldu. Aa bir de buna elektrik mi getirmemiz gerekecek? Oğlum sende demir plaka var ya zaten. Buna elektriği nereden bulacağız lan? Elektrik işi biraz sıkıntı. Hocam enerjide bir tek ceset fırını diye bir şey var. Onu da dışarı atmam gerekiyormuş. Şimdi benim bunu yapmak için elektriğe ihtiyacım varsa eğer bataryayı nereden sağlayacağız? Jeneratör yapamıyoruz ki. Hocam bu iptal. Bunu söksen tekrar 2'yi yapın baştan. Oradan bir jeneratör var mı bakayım. Yoksa artık gideceğim ben base'imi atacağım ya. Yeter ulan. Atarım dışarıya da plaka melaka üretirim. Bir şekilde ticaretimizi yaparız. Evimizi döndürürüz ya. Saldırırsalar da burada aslan gibi delikanlı adamlar var yani. Paramız 44K. Adam olana fazla bile. Şimdi Mais kusura bakmayacaksın. Sana o kadar yıktırdık onları ama. Şu araştırma masası seviye 2. Bak seviye 3'e tıklayınca verimlilik var. Kişi sayısı, güç tüketimi var. Bak buna tıklayınca bunda güç tüketimi diye bir şey yok. Ben buradan ya bir şekilde gücü getireceğim ya da seviye 3'ü artık base Da halledeceğiz. Onayla. Hocam şunu inşa et bakayım. Bu zaten 10 tane demir plaka istiyor. Bunu hemen yaparsın sen. Bu Mayıs'ın da ne oldu? Gelişti mi abi? Mühendisliği kaç olmuş? 20 olmuş. Abi Düldül yine üzerindeki yemekleri yemiş ya. Ruka. Gel şuradan bir yemek al da. Bu ne yemekmiş kardeşim ya? Bu hayvanların da beslendiği bir şey vardı. Base atınca onu koyabiliyoruz galiba. Hocam ticaret yapalım seninle. Vallahi verebildiğin kadar et versen bana acaba ya. Ya da verme hadi. Verebildiği kadar aldım ben, verme deyip kendim ellerimle. Şu Düldül'e git bakalım bir ticaret yap. Düldül hocam al. Al 16 tane yemek. Bu Düldül'den de gidip yiyor falan olabilirler ya. Tamam bu atıldı değil mi? Mays senin üzerinde miydi peki o kitaplar senin üzerinde değildi. Ruka'nın üzerinde miydi? Onda da değilmiş. Onu yukarı koyduk herhalde diyecektim. Blend'deymiş. Blend. Şunları bırakıver buraya. Ruka gel bakayım. Elektrik dediğimiz zaman bak buradaymış elektrikler. Yakıt jeneratörü teorisi. Yakıtla çalışan elektrik jeneratörü diyor. Bas abi bunu araştır. Rüzgar jeneratörü. Rüzgar jeneratörü açılıyormuş bunu yapınca. Rüzgar jeneratörleri yoktan enerji yaratır. Beleş enerji. İnşa etmek için gerekli malzemeleri dışarıdan almamız gerekebilir. Olur. Batarya da var ama batarya için araştırma masası seviye 3 lazım. Biyo yakıt. Mahsulleri jeneratör yakıtına çevirmen çok eski bir yolu. Bu arada Bip birinden dayak mı yiyor abi? Ya da ölüyor mu? Bir dakika bakacağım. Biyo yakıtı yaptığım zaman biyo yakıt damıtıcı falan geliyor. Yakıt deposu falan geliyormuş. Ama bunlar için binalara ihtiyaç var. Bu da büyük ihtimalle base attığımda geliyordur. Sen jeneratörü yap. Yakıtla çalışan yakıtı bakacağım bir yerden satın alabiliyor muyuz diye. Abi bunlar bu arada dövüşüyorlar. Hocam şunlara bir saldır ya. Aç haydutlar gelmiş. Bilen yere düşürmüşler ya. Gerçekten inanılmaz ama ya. Öldür abi şunu, ölsün şu. Devam edin kasmaya. Bip orada yarım yamalak canıyla vurmaya devam ediyor. Bip gel şuraya yat hadi ya. Uyu bakalım. Yakıt jeneratörü şeyi bitirilmiş abi, tamam. Bende yakıt vardı bir ara ha. Buraya bir yere koymuş olabilirim. Hocam bak ne diyor? Şu derme çatma duvarı araştır. Defansif duvarı da araştır. Çoğu araştırma masası 3 istiyor. Onlar bir şekilde getirilir de. Yani oğlum deli bir araştırma şeyi var yalnız burada ya. Hadi şu biyoyakıtı da araştır bakayım. Şimdi mesela elektriğe ne geldi abi? Jeneratör geldi. Ne istiyor peki bu jeneratör? Demir plaka ve bakır istiyor. Tamam bu jeneratör olur. Buna kablo falan çekmiyoruzdur inşallah. Buradan elektriğini alıyordur yani direkt. Peki bende yakıt var mı Mays? Bir üst kata gelsene. Şunların içine yakıt sanki bir ara bir yerden bulmuştum ve getirmiştim diyecektim. Aynen 7 tane yakıt var abi burada. Büyük ihtimal bu bulması çok zor bir şey değildir ama alttaki teknoloji şeyini bir daha yıkmak istemiyorum ya. Bip nasılsın, iyi misin? Göğsünde birazcık yara varmış. Bip buraya geliyorsun. Gel buraya. Bu ne abi, ne oluyor burada? Bizimkiler burada bir şeyler kasıyor. Şurada ödül diyor lan bunun üzerinde. Aç haydutun üzerinde. Bunda ödül varmış. Swift. Şuna saldır bakayım. Zaten yerde yatıyor onu. Döv onu. Döv. Vur kafasına vur. Yazıklar olsun sana. Nasıl rezil bir şeysin ya. Bip. Seni ben buraya çağırmıştım. Geldin mi? Bip şuna bir saldır. <laughs> Vur.
Lift de geldi de. Bip bunda ödül var Bip. Şu diğerlerinde var mı? Bak bunda da var. Bip gel buna da saldır. Bip düşmanları yok olacak. Evet Bip yok olacaklar, vur. Yalnız o adamda ödül yokmuş, ona boşuna vuruyorsunuz şu anda. Bip en güçlü. Her şey farklı. Bip şuna da saldır. Helal lan Bip. Sonra da takıma yararlı bir şey yapacaksın diyordum. Biplemeye başladı. Allah Allah. Çok kan gördü herhalde. Kafanın kırılması kulaklarıma müzik gibi geliyor mu? Sen oğlum sen bu da var ya kendini neyse. Hocam şunda ödül var, bunda ödül var. Bip şunu bir al bakalım. Onu bir kucakla. Onu bir götüreceğiz şimdi seninle. Lif sen de şunu al. İkiniz bir şuraya gelin bakayım. Buraya değil, şuranın tam şu ucuna. Burada onları bir teslim edelim. Bir ilişki kasalım. Bin bin de paradır yani. Derme çatma duvarlar araştırması tamamlanmış. Bizimkiler geliyorlar oradan da oho. Bak mesela artık duvarlar dediğimde defansif duvar ve defansif kapı. Defansif duvar bir tane inşa malzemesi istiyor. Kapıda 5 tane istiyor. Bunlar aslında hiçbir şey. Ha. İstediğim gibi istediğim yere duvar atarım aslında. İçine binamı da atarım. Base atmak baya kolay bir şey de. Sonrası mevzu. Oğlum şuraya girsenize lan. Niye çekiniyorsunuz? Evet, omuzlarımdakini teslim etmeye geldim dedi. Bip sen de bir teslim et bakalım. Evet sen de teslim et. Ben de teslim ettim. Teslim etmedim abi. Benden almadılar bu adamı. Hocam yalnız şu herifi bir elemanı bir alabilecek misiniz ya? Bu Little kimmiş lan, bu köşede duruyor. Bana katılmak ister misin? Seni takip ederim mi sanıyorsun böcek adam? Güldürme beni. Aga sen kimsin bilmiyorum ama valla can sıkma bak. Bir şu üstündeki adamı herif almaya gelecek herhalde ya. Hocam şunu benden bir alın. Şunu al benden ha. Allah Allah. Bip yemek yemeye mi gidiyorsun? Bip dövüştü ve Bip acıktı. Kuru et yedi. Bip buraya gel o zaman. Bak iki kişiyi daha bıraktım. Şeklerle aram 10 oldu lan. Nasıl oldu abi? Aç haydut bırakınca daha çok arttı lan. O kadar üstünde ödül olan adam bıraktım ben buraya. Bip envanterinde 50 tane şey aldım. Senin böcek bacakların bunları taşıyacak. Burada sen güç kasacaksın Bip. Güçleneceksin artık. İki tokat atan seni yere seriyor ya. Mızmız Bip. Defansif duvar araştırması da tamamlanmış. O ne kadar malzeme istiyormuş? Bu zaten vardı abi. Bende tamamlanmıştı. Bu iki inşa malzemesi istiyor. Allah Allah. Bu da güzel aslında ha. Şöyle atacağım bunu şöyle. Üstüne taret kuracağım. Rampa varmış. Bu rampa ne için acaba? Duvarların tepesine çıkmak için gerekliymiş. Şu anda biyoyakıt araştırması yapılıyormuş. Hocam ekipmanlarını göster. Kabul edildi geç diyor bir de. Yakında var ya benim canımı sıkmayın, bir anda 82 squeen yaparım ha. Bip sen şuralarda koşacaksın. Oğlum bu şehrin ekonomisi benim sayemde dönüyor lan. Ben buranın önemli bir tüccar şeyi oldum yani. Şimdi Mais şuraya geliyorsun. Bu reizimizde demir plaka satılır mı? Hiç bilmiyorum, bakalım. Satılıyormuş demir plakası. Tanesi 133 falanmış ya. Al gitsin bir sürü. Su satılıyor. Peki sen mesela yakıt satıyor musun hocam? Şu buğdayından ver bana. Tamam mı? Pamuğundan, kenevirinden, cartından, curtundan ver. Bunlar gerekiyor yani bize bazı araştırmalar için. Bir de şu bara gel bakayım. Barda var mı yakıt, bir de ona bakalım. Oğlum barcı neredesin lan ha? Bunda da su var. Yakıt aslında nereden bulunuyor bilmiyorum. Kesin görmüşümdür başka şeylerde de atlamışımdır. Burada bir sürü bu arada şey var. Ödüllü aranan insan var. Hep değerler de 10.000. Neyse Mais buraya gel. Araştırma tamamlandı. Güzel. Biyoyakıt damıtıcısını peki evin içine atabiliyor musun? Atabiliyor musun?
Bu ne istiyordu peki bu? Mahsulleri jeneratörü çeviriyor, evet. Valla iyi aslında. Mais şimdi de seni uğraştıracağım ama bunu sökeceğim. Seviye 3'ü bir deneyeceğiz burada. Tamam mı? Hadi bakayım. Sen hızlı söküyorsun ama. Bip sen ne yaptın? Gücün 5 miydi senin bak? 6 olmuş. 7'ye ramak kalmış. Hadi bakayım. Irksal olarak sana güçlenemezsin diyorlar. Onları dinleme Bip. Sen taş gibi çarsın. Hadi bakalım. Aa bak bu makineyi kurdum ya ben seviye 3'ü. Bu buradan elektriğini çekiyor yani bu şehirden. Şehirde zaten bir elektrik hattı var yani. Yanlış anlamadıysam öyle bir şey olabilir. Ruka gel bakayım şunları bırak. Mesela bakayım şimdi teknoloji seviyesi 4 falan varmış abi. Gelişmiş inşaat taslağı, ağır inşaat temeli. Bak bunlar mühendislik araştırması istiyordu ve yeni evler, gözcü kuleleri falan getiriyor. Bunu araştır abi. Bunun için kitabımız mı yetmiyor? Aa, ha bu şeyden mühendislik araştırmasını bir kez mi kullanabiliyoruz? İçindeydi o. Ben buna tıklayınca yok oldu abi. Tekrar bunu mu araştırmam lazım? Öyle bir şey mi varmış? Dur bakayım. Kafesler yapabiliyormuşuz esir almayla. Abi biz base'e attığımız zaman oyun yeniden başlıyor gibi bir şey olacak bizim için. Sen ama şu geniş inşaat taslağını bir yapıştır bakayım. Yeni evler gelsin. Bunun için yeniden bir o mühendislik araştırması şey var ya büyük kırmızı. Ondan bir tane daha istiyor galiba. Anladım. Bu teknoloji seviyesi 4 de antik bilim kitabı istiyormuş. Bu taret taliminden falan da basacağım abi ben. Gelişmiş kuklalardan da basacağım. Onları da şey yapmayı düşünüyorum. Hani ileride bak bataryayı da şu anda basabilirim. Bataryayı da basayım. Batarya gücünü de bir araştırsınlar. Onu da şeyde kullanmayı düşünüyorum. Yani base'imi atacağım böyle kocaman ve bir yerde full talim alanları olacak. Gideceğim çöp çarları falan alacağım. Önemli değil. Orada mesela seviye 1 taret, seviye 2 taret, seviye 3 tarette kullanıp böyle taretlerini 15-20'ye getirip sonra taretlerin başına geçireceğim bazılarını. Ya da arkada çöp çarlar full dövüşmeyi öğrenecek. En azından bir 15-20'ye kadar gelsinler ki kalabalıklıktan bir gücümüzü alalım. Buraya atın o zaman. Maç sen de şuraya gel. Bip sen de bir kalk bir güç kasmaya devam et. Maç sen şuraya gel. Daha fazla mı lazım diyor. Her şeyden çok daha fazla lazım abi. Al abi şu demir plakaları. Bunlar lazım olur. Hatta bize aşırı lazım olacak şey inşa malzemeleri. Ondan da alabildiğimiz kadar alalım diyeceğim. Üzerimize çok alamadık. Düldülün üzerine alırız o zaman. Paramızın çoğunu bu inşa malzemelerini harcayacağım ben. Çünkü oraya gidip duvarları falan atacağız yani. Onun için lazım. Bu da fazla fazla yeterli olur diye düşünüyorum. Daha çok para var bir de. Şunları da hep düldülün üzerine bırak. Bak örnek veriyorum, duvar derken defansif duvar atmak istesem 2 inşa malzemesi istiyor abi. Yani bundan böyle yan yana 10 tane atsam 20. Zaten kapı için 10 istiyordu. Yani 30 olduğunu düşün. 5 buraya 5 buraya 30, bir de bu taraftan çevir, bu taraftan çevir falan. Sadece ufacık bir alan için bile baksana abi 5 tanesi 1, 2, 3, 4, 5 tanesi şuraya kadar anca gelir. Kapı atsam bir 5 buraya gelir. Bunu çevirsem buraya kadar anca gelir. Bir de arkasına gelecek, bir de buraya gelecek falan. Bize en aşağı bir 40 duvar atsam 80 tane inşa malzemesi istiyor. İyi istiyormuş ha. Harbiden istiyormuş. Bina olarak da içeriye tabii evlerden atacağız yani. Uzun ev falan var. Bu uzun ev o kadar şey gelmedi bana ya. Karlıymış gibi gelmedi. Şu daha böyle sanki içine malzeme bir ev mev bina bir şey atmak daha kolay bir şeye benziyor. Küçük kulübeleri de bu güç odası olarak atılabilir. Bunları dışarıda görmüştüm orada, böyle güç odası diye atıyorlardı. İçinde jeneratörler vardı.
Ya bir şey kurdum muydu onu döndürmem lazım. Mesela hemen güç odası atıp oraya jeneratör koymam lazım içine. Sonra şu biyoyakıt damıtıcıdan falan koymam lazım ki yakıtla doldurabileyim orayı. Mesela rüzgar türbünü atmam lazım falan. Depolama yerleri atacağım bayağı bol bol. O hatta güç odasını şeyden yapabilirim ya. Şu fırtına evini güç odası haline getirebilirim. Bayağı büyük bir base olacak. İçinde bütün ihtiyaçlarımızı karşıladığımız bir yer olsun istiyorum. Şöyle kuleler atıp bunlarınki gibi oraya da kafesler koyarım. Milleti yakalayıp içine atarım yani. Niye atarım bilmiyorum öldürmek varken. Arada gelirim bizimkilere dövdürtürüm onları. Şimdi dayıyla Düldül bir şuraya gelin. Şunları bir toparlayalım. Şuradaki 63 tane al, bir de şuraya gel. Burada da bir 90 küsürü var. Bir ipin üzerinde de var ama bir ip güç kastığı için. Sattım abi bütün bakırları. Karşılığında da şu inşa malzemesinden alayım. Vallahi 160 tane falan inşa malzemesi aldım. Demir plaka desen o da var. Param 57.000 ki bu para artar. Şuradan bir de kitap alacaksın mı ya Mays? Kitap şu anda o kadar lazım mı bize? Yani bilmiyorum, lazım. Kitap çok para yiyor ya. Şuraya gel, kitapları bırak. Kitap bitti çünkü buranın. Kitap gelince başka şeyler de atabiliyorum. Mesela şu buğday samanı. Buğday samanı tarlası atıyor abi. Pirinç otu tarlası atıyor mesela. Bunlar bize lazım. O yüzden Mays gel buraya. Hemen buradan buğday samanı al. Bir de pirinç otu alacaksın. Pirinç otun var mı hocam? Pamuk, saman unu, kenevir. Bunları almıştım daha yeni ama tam bir yerde bir baktım yanlışlıkla seviye 2 masayı yıktım da içinde araştırma şeylerini unutmuşum. Antik araştırma şeylerini, onlar yok oluyor ya. O yüzden bir save'e dönmem gerekti. Tam şunları almadığım bir evreye döndüm yani. Şu bara gel abi. O yüzden daha yeni yaptığım şeyleri yapmışım gibi hatırlıyorum. Valla pirinç otunu bulamadık hocam. Şuna bir envantere git bakayım. Şunları bırak. Buğday samanını aç abi. Kaktüsü de aç. Bunları da araştır. Bunların tarlalarını da atarız. Aşçılık deyince yemek ocağı geliyormuş. Yeni eşya pilav ve pişmiş sebzeler. Üreteceğiz ya. Bunları da üreteceğiz yani. Bunları da lazım. Savunma olarak prototip zıpkın taretler gelmiş. Bak antik bilim kitabı istiyormuş. Zıpkın taret. Yeni bir silah teknolojisi. Bir kundaklı yaydan çok daha güçlü ve dengeli. Bunu da araştır. Kompozit ray. Daha az sürtünmeli bir materyal kullanarak kundaklı yayın atış gücünü arttırıyormuş. Bir de monte edilmiş kundaklı yaylar 2 var. Bunu da araştır abi. Demircilik, memircilik hepsine girilecek. Hepsine merak etmeyin. Birçok araştırma var sırada. Kaynaklar toplandı. Düldüle malzemeler getirildi. Bunları topladık, sattık ama yine kasmaya devam ediyorlar. O zaman bu bölümümüz buraya kadar olsun. Diğer bölümün başında hemen buraya gideceğim artık. Base'imi atacağım abi. İyi kötü atalım. Vuruluruz, vururuz, yıkılırız, ölürüz fark etmez. İçeriye çünkü bak bir anda böyle zihnim açıldı abi yani. İçeriye böyle bir eğitim kampı gibi bir şey yapacağım. Bir sürü evler atacağım, jeneratör odası atacağım, tarım yapacağız, yakıtları falan düzenleyeceğiz falan. Böyle oyun sanki böyle baştan başlıyormuş gibi bir şey izlenim verdi bana. Ki ondan sonraki amacımız da ne olur? Oraya base'e attıktan sonra mesela şu kutsal askeri üssü basmak olur yani. Hemen hemen yüksekten uçuyorum ben de böyle. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.